Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazılı hazırlık çalışması yapacağız. onuncu sınıf kimya ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Sorular müfredat dahilinde yirmi yedi Mart'a kadar olan konuları içeriyor. Çünkü ikinci dönem birinci yazılar büyük oranda yirmi yedi Mart'ta başlıyor. Dolayısıyla yirmi yedi Mart'a kadar olan konuları içermesi gerekiyor. Ve onuncu sınıf kimya konularına baktığımız zaman müfredatta ikinci ünitenin sonuna kadar olan kısmı kapsıyor. Yani üçüncü üniteden soru çıkmaması gerekiyor. Ve sınavda büyük oranda ikinci üniteden soruları içerir. Aynı zamanda birinci üniteden de soru gelebilir. Biz öncelikle ikinci üniteden sınavda karşımıza gelebilecek karışımlarla ilgili sorularla başlayalım. Şimdi birinci sorumuz. Şimdi aşağıdaki karışımları homojen, heterojen olarak sınıflandırınız. Eğer heterojense de heterojen sınıfını yazınız diyor. Şimdi heterojense biliyorsunuz süspansiyon, emülsiyon, aerosol, kolloid, adi karışım diye ayrıca sınıflandırıyoruz. Şimdi tuzlu su homojen bir karışımdır. Homojen. Ayran ise heterojen bir karışımdır ve katı sıvı bir heterojen karışım olduğu için süspansiyondur. Şöyle süspansiyon yazalım. Kumlu su yine heterojendir. Kum katı su sıvı yine katı sıvı yine süspansiyondur. Zeytinyağı su da yine heterojen bir karışımdır. Sıvı sıvı heterojen karışım olduğu için bu emülsiyondur. Emülsiyon. Bronz bir alaşımdır. Yani metal metal karışımıdır. Alaşımlarsa homojen karışımlardır. Dolayısıyla homojen karışım. Homojen karışımların bir diğer ismi de çözeltidir. Çözelti de diyebiliriz aynı zamanda. Sis heterojen bir karışımdır ve sıvı gazdır. İşte sıvı gaz, katı gaz, heterojen karışımlara aerosol denir. Aerosol. Doğal gaz bir gaz-gaz karışımıdır ve gaz karışımları her zaman homojendir. Dolayısıyla doğal gaz da bu anlamda homojendir. Doğal gazda büyük oranda metan gazı vardır. Bunun yanı sıra etan gazı ve az miktarda propan ve bütan gazları da vardır. Süt bakıldığı zaman homojen görülür ancak mikroskobik boyutta heterojendir. Dolayısıyla süt bu anlamda kolloiddir. Çünkü buradaki tanecik, dağılan tanecikler çok küçük olduğu için kolloid sınıfına girer. Kolloid. Toprak da yine heterojen bir karışımdır. Katı katı heterojen karışım olduğu için toprak adi karışımdır. Adi karışım da denir, basit karışım da denir. Yani katı katı heterojen karışımlara adi karışım ya da basit karışım denilir. Devam edelim. İkinci soru yine sınavda karşınıza çıkabilecek bir soru. Aşağıdaki madde çiftlerinin birbiri içinde çözünme durumunu, yani çözünüyor mu çözünmüyor mu anlamında ve türler arasındaki etkin etkileşim türünü, yani etkin zayıf etkileşim türünü, işte dipol dipol mi, iyon dipol mi, lambda mı, bunu yazınız diyor.
Şimdi çözünme durumunda eğer çözünüyorsa şöyle tik işareti yapalım. Çözünmüyorsa da şöyle çarpı atalım. Şimdi çözünmedeki prensibimiz benzer benzeri çözer ilkesiydi. Yani polar polarda, apolar apolarda iyi çözünür. Yine iyonik bağlı bileşiklerde polar moleküllerde iyi çözünür. Şimdi sodyum klorür iyonik bağlı bir bileşik. E, su da polar, dolayısıyla çözünür. Sodyum klorür iyon, suda polar olduğu için burada iyon dipol etkileşimi vardır. İyon dipol etkileşimi. Karbon tetraklorür apolar. İyot da apolar. İkisi de apolar olduğu için çözünür. Apolar apolar indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır ya da diğer ismiyle London kuvveti vardır. London kuvveti. H iki O su polardır. C iki H beş O H bu da polardır. İkisi polar benzer olduğu için çözünür. Burada ikisi de polar olduğu için dipol dipol etkileşim vardır. Ancak ikisinde de fon elementlerinden oksijen olduğu için buradaki etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı. Su polardır. Sodyum nitrat da iyonik bağlı bileşiktir. İyonik bağlı bileşikler suda polar moleküllerde çözünür. Buradaki etkileşim de yine sodyum klorür suda olduğu gibi iyon dipol etkileşimidir. İyon dipol etkileşimi. Şöyle etkileşimi. Su polardır. Karbon tetraklorür ise apolardır. Biri polar, biri apolar. Dolayısıyla burada çözünme olmaz. Etkileşim ise çok zayıf bir etkileşim olan dipol indüklenmiş dipoldür. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Yani molekül polarsa dipol yazıyoruz. Apolarsa da indüklenmiş dipol yazıyoruz. Bakın su polardır. N H üç de polardır. İkisi de polar olduğu için çözünür. İkisinde de fon elementleri var. Birinde oksijen, birinde azot. Dolayısıyla burada yine hidrojen bağı vardır. Şöyle hidrojen bağı. C altı H altı apolar. Brom da apolar. İkisi de apolar olduğu için çözünür. İkisinde de yine indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, bir diğer ismiyle London kuvveti vardır. London kuvveti. Potasyum klorür iyonik bağlı bileşik iyon. Karbon tetraklorür apolar. İyonik bağlı bileşikler apolar moleküllerde çözünmez. Arasındaki etkileşimde iyon, iyon, indüklenmiş dipol etkileşimidir. Devam edelim. Üçüncü soru. Şöyle derişimlerle ilgili birden çok soru karşınıza gelir sınavda. Örneğin bu soruda yukarıda su ve X tuzu kütleleri verilen çözeltileri seyreltikten derişiğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi seyreltik derişik kıyaslaması yapabilmek için aynı miktar çözücüde şimdi seyreltik derişik kıyaslaması yapabilmek için aynı miktar çözücüde Çözünen maddelerin miktarlarını kıyaslamamız lazım. Örneğin birinci kapta yüz gram suda yirmi gram X varmış. İkincide iki yüzde yirmi, üçüncüde üç yüzde kırk beş. Örneğin hepsinin yüz gram suda ne kadar madde içerdiğine bakalım. Şimdi birinci zaten yüz gram suda yirmi gram X içeriyor. yüzde yirmi. yüz gram suda yirmi gram. Burada ise bakın iki yüz gram suda yirmi gram X var. iki yüz gram suda şöyle ikinci kap için iki yüz gram suda yirmi gram X varsa yüz gram suda yarısı olan on gram X vardır. on gram X. Üçüncü kapta bakın üç yüz gram suda kırk beş gram X varsa yüz gram suda bakın üçte biri, kırk beşin üçte biri on beş gram X vardır. Birinciyi de yazalım. Birinci de zaten yüz gram suda yirmi gram X vardı. Şimdi aynı miktar çözücüde bakın üçün, üçünde de yüz gram suda bakın birincide neyi soruyor bize? Seyreltikten derişiğe. En az hangisinde çözünmüş? yüz gram suda en az ikincide. iki en seyreltiktir. Sonra üç, on beş ile en derişik olan da birincidir. iki, üç, bir sıralaması doğru cevaptır. Devam edelim. Dördüncü soru. Şimdi böyle bir soru karşınıza gelebilir. İşte kütlece yüzde yirmilik örneğin iki yüz kırk gram tuzlu su çözeltisi için işte bazı sorular var. Bunları tek tek cevaplandıralım. Örneğin öncelikle A şıkkını yapalım. Çözeltideki tuz ve su kütlesi kaç gramdır? Bakın kütlece yüzde yirmilik ne demek? yüz gram çözeltide, yüz gram çözeltide yirmi gram tuz demektir. yüzde yirmilik yüz gram çözelti. Bakın çözeltinin tamamında yüz gramın tamamında yirmi gram tuz var demek. Bizde ise iki yüz kırk gram tuzlu su var. Şimdi yüzde yirmi ise iki yüz kırk gramlık çözeltide acaba kaç gram soru işareti diyelim tuz var? Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle yüz çarpı soru işareti eşittir iki yüz kırk çarpı yirmi. Şu sıfırlar iki taraftan da iki tane sıfır atalım. Dolayısıyla soru işareti buradan ne gelir? Doğrudan yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz gram tuz. Demek ki benim iki yüz kırk gramlık tuzlu suyumun kırk sekiz gramı tuzmuş. Peki geri kalan kısmı ne? Sudur. iki yüz kırk eksi kırk sekizden iki yüz kırktan da kırk sekizi çıkartırsak yüz doksan iki, yüz doksan iki gram su. iki yüz kırk gram tuzlu su çözeltisinin yüz doksan iki gramı su, kırk sekiz gramı da tuzmuş. Şimdi A şıkkını çözmüş olduk. Şöyle devam edelim. B şıkkı. B şıkkında da diyor ki altmış gram tuz ilave edildiğinde oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Tabi burada bir hiç hiçbir çökme durumu falan olmadığı durumda. İşte altmış gram tuz ilave edersek bu çözelti iki yüz kırk gramdı komple çözeltimiz. altmış gram tuz gelince üç yüz gram olmayacak mı? Elimizde bu durumda üç yüz gramlık çözelti olur.
Peki tuz miktarımız ne kadardı bu çözeltide? kırk sekiz gramdı. Ama altmış gram daha tuz geldi. kırk sekiz artı altmıştan çözeltimizde yüz sekiz gram tuz oldu. Bakın kırk sekiz artı altmıştan yüz sekiz gram tuz oldu. Çözeltimizde üç yüz oldu. Bize kütlece yüzde derişimini soruyor. Şimdi üç yüz gram çözeltide yüz sekiz gram tuz varsa yüz gram çözeltide ne kadardır? Şimdi buradan üçte biri, üçte biri yani yüz sekizi üçe bölersek üç kere üç dokuz, on sekizde üç altı yani otuz altı. Yani çözeltimiz yüzde otuz altılık kütlece yüzde derişime sahip oldu. yüzde yirmilikti. Tuz attıkça derişimi artar zaten ki yüzde otuz altı olmuş. Şimdi son olarak üçüncü C şıkkı. Şöyle C şıkkı diyelim. Çökelme olmadan kırk gram su buharlaştırıldığında oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi. Zaten iki tip gelebilir. Ya tuz ilave eder kütlece yüzde derişimini sorar, ya su buharlaştırır ya da su ekler kütlece yüzde derişimini sorar. Şimdi su buharlaştırıldığında e bu çözeltiden kırk gram su buharlaştırıldığında kırk gram kütlesi azalmayacak mı? iki yüz kırktı çözeltimiz. iki yüz gram çözelti oldu. iki yüz gram çözelti. Bakın ne diyor? Çökelme olmadan. kırk sekiz gram tuz vardı ilk durumda bu çözelti. Yine kırk sekiz gram tuz var. Tabi bu iki işlemi de ayrı ayrı yapıyoruz. Yani B'yi ayrı yapıyoruz, C'yi ayrı yapıyoruz. Şimdi sonuçta çözeltimiz kırk gram su buharlaştırıldığı zaman iki yüz gram çözeltide kırk sekiz gram tuz var. E o zaman diyorum ki yüz gram çözeltide kaç gram tuz vardır? E o zaman şöyle yapalım. O zaman iki yüzde kırk sekiz ise yüzde yarısı, yarısı yirmi dört gram tuz vardır. Dolayısıyla kütlece yüzde derişimi yüzde yirmi dörtlük olur diyebiliriz. Bu şekilde derişim soruları, kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim soruları gelir. Şöyle beşinci sorumuz da yine derişim birimleriyle ilgili. Böyle bir soru da karşınıza gelebilir. Şimdi kütlece yüzde on beşlik iki yüz gram şekerli su çözeltisiyle kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram şekerli su çözeltisi karıştırılıyor. Elde edilen yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimini soruyor. Şimdi burada pratik olarak şöyle yapabiliriz. Birincinin kütlesiyle yüzdesini çarparız. Artı ikincinin kütlesi çarpı yüzdesi eşittir. Son durumdaki kütle çarpı yüzdedir. Yani iki yüz çarpı on beş artı üç yüz çarpı yirmi eşittir. Bakın son durumdaki kütle kaç gram olacak çözeltinin? iki yüz gram şekerli su ile üç yüz gram şekerli suyu karıştırırsak beş yüz gram şekerli su olur. Çarpı son durumdaki yüzdesi de x olsun. X'i arıyoruz. Şimdi her bir ifadeden iki sıfır atalım şöyle kolaylık olsun diye.
Şimdi iki çarpı on beş otuz artı üç çarpı yirmi altmış eşittir beş x. altmış otuz daha doksan eşittir beş x. X buradan doksan bölü beş, dokuzu beşe böldük bir, kırkta beş sekiz, on sekiz. Yani son durumdaki kütlece yüzde derişim yüzde on sekizliktir diyebiliriz. Zaten on beş ile yirmi arasında bir değer gelmesi gerekiyordu. Bu şekilde pratik olarak yapabiliriz. Uzun olarak da şöyle yapabiliriz. Bakın yüzde on beşlik ne demek? Her yüz gramlık çözelti on beş gram şeker demek. Bizde iki yüz var. iki yüzde otuz demektir. Birincisinden otuz gram şeker geliyor. İkincisinde yüzde yirmi ise yüzde yirmi ise üç yüzde altmış demektir. İkincisinden altmış gram şeker geliyor. Şimdi ikisini karıştırdığımız zaman beş yüz gramlık çözeltide otuz artı altmıştan doksan gram şeker var demektir. beş yüzde doksan ise yüzde kaçtır diyerek de yine biraz daha uzatarak on sekizi bulabiliriz. Ama pratik olarak birincinin kütlesi çarpı yüzdesi artı ikincinin kütlesi çarpı yüzdesi varsa üçüncünün kütlesi artı yüzdesi böyle devam ediyor. Son durumdaki toplam kütle çarpı yüzdedir. Devam edelim. Şimdi koligatif özelliklerden kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması ile ilgili bir soru mutlaka gelir sınavda karşınıza. Şimdi burada X tuzu ve su ile hazırlanan iki tane çözelti vermiş. Birinci kapta ve ikinci kapta. A şıkkında kaynama noktalarını işte büyükten küçüğe kıyasla diyor veya küçükten büyüğe kıyasla diyor. B'de de donma noktalarını kıyasla. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Saf su yüzde bir belirli bir kaynama noktası vardır. Örneğin yüz derecede donar. Donma noktası sıfır derecede donar. Ama siz içerisine tuz atarsanız kaynama noktası derişimi arttıkça yükselir. Donma noktası da azalır. Şimdi bakın buradaki istediğiniz derişim birimini bulabilirsiniz. İster aynı miktar sudaki çözünen madde, isterseniz kütlece yüzde derişim, isterseniz hacimce yüzde derişim, hangisi olursa. Mesela burada kütlece yüzde derişim bulmak mantıklı. Bakın seksen gram su ve yirmi gram X'ten oluşan bu çözelti komple kaç gram? yüz gram değil mi? yüz gramlık çözeltide yirmi gram X var. Yani birinci kaptaki derişim yüz gram çözeltide yirmi gram X, yani kütlece yüzde yirmi derişime sahip. Peki ikinci kaba bakalım. yüz yetmiş gram su ve otuz gram X toplam burası iki yüz gram çözelti değil mi? Peki iki yüz gramlık çözeltide otuz gram X varsa yüz gramlık çözeltide ne kadar X vardır? on beş gram. iki yüzde otuz ise yüzde on beş. Bakın burada derişimleri bulmak önemli. Buradaki maddenin fazla olması önemli değil. Buradaki derişimin yüksek olması önemli. Şimdi derişimi yüksek olan çözeltinin kaynama noktası daha yüksektir. Dolayısıyla A şıkkının cevabı bir büyük iki, yani büyükten küçüğe kıyaslayacaksak bir daha büyük. Örneğin birde kaynama noktası yüzden yüz iki ise iki yüz bir buçuktur gibi.
İkincide ise B şıkkı ise donma noktası, donma noktalarını kıyaslayınız diyor. Mesela birincinin derişimi daha yüksek olduğu için donma noktasını daha çok düşürecek. Atıyorum sıfırdan eksi ikiye düşürdü. İkinci ise derişimi daha düşük olduğu için daha az düşürecek. Atıyorum eksi bir buçuğa düşürdü. Şimdi hangisi daha büyük bir değer matematiksel olarak? Bir, eksi bir buçuk daha büyük eksi ikiye göre. Bu durumda iki büyük bir ilişkisi vardır. Yani kaynama noktasıyla terstir diyebiliriz. Derişim arttıkça çözeltinin derişimine kıyasla hangisinin daha yüksekse onun kaynama noktası daha düşüktür. Mesela eşitse de eşittir diyecektik. Derişimler eşit gelse eşittir derdik. Donma noktasında ise derişimi daha büyük olan daha çok düşüreceği için değer daha düşüktür diyebiliriz. Şimdi yine son konu, şu an sınava doğru en son işlediğiniz konu da müfredata, müfredat gereği gittiğiniz zaman, yani müfredata uygun gidebiliyorsanız konularınızda, burada ayırma yöntemleri vardır. Ayırma yöntemlerinden soru mutlaka gelir. Bir veya iki soru karşınıza gelebilir. Burada iki tane soru aldım ben örnek olarak. Şimdi aşağıda verilen karışımları ayırmada kullanılacak uygun yöntemi. Tabii birçok yöntem var. En uygun yöntemi yazacağız. Şimdi zeytinyağlı su sıvı sıvı heterojen karışımdır ve bu ayırma hunisi ile ayrılır. Ayırma hunisi ile. Metabolik atıklı kan ise diyaliz ile, diyaliz yöntemiyle ayrılır. Kumlu su ise süzgeç kağıdı kullanılarak süzme yöntemiyle ayrılır. Süzme. Alkollü su ise damıtma düzeninde, bakın sıvı sıvı homojen, burada ayrımsal damıtma yapılır. Ayrımsal damıtma. Örneğin tuzlu su, şekerli su gibi karışımda ise ikisini de istiyorsanız, yani hem su hem tuzu istiyorsanız basit damıtma yapılır. Basit damıtma. Katı sıvı homojense basit damıtma, sıvı sıvı homojense ayrımsal damıtma. Talaş kum buradaki yoğunluk farkına dayalı yüzdürme işlemiyle ayrılır. Yüzdürme. Bir diğer ismi de flotasyondur. Flotasyon. Yani burada işte talaş ve kumu suya atıyorsunuz. Kum suyun dibine batıyor. Talaş üstte kalıyor ve yüzdürme yöntemiyle ayırmış oluyorsunuz. Yoğunluk farkına dayalı. Demir tozu, bakır tuzunu ise mıknatıslama ile mıknatıslama. Çünkü demir mıknatıslanır, bakır mıknatıslanmaz. Dolayısıyla mıknatıs demiri çekerek karışımını ayırmış, ayrıştırmış oluyorsunuz. Çakıllı kum eleme yöntemi, elek kullanılarak eleme yöntemiyle tanecik boyutu farkından eleme ile ayrılır. Şeker pancarından şeker ise bir çözücü yardımıyla özütleme yöntemiyle ayrılır. Özütleme. Bir diğer ismi ise ekstraksiyondur. Ekstraksiyon. Bu şekilde ayırma yöntemleriyle ilgili soru mutlaka karşınıza gelebilir. Aynı zamanda şöyle bir soru da gelebilir. Aşağıda verilen Ayrıştırma yöntemlerinde maddelerin farklı olan özelliğini yazınız. Yani kaynama noktası farkıyla mı ayrılıyor? Yoğunluk mu, çözünürlük mü, tanecik boyutu mu, bunu yazınız diyor. Şimdi diyaliz yönteminde tanecik boyutu farkı kullanılır. Tanecik. Yani işte kan örneğin diyaliz kanın kandaki atıkların ayrıştırılmasında kullanılır. Burada işte filtreleme sistemiyle, cihazlarla tanecik boyutu işte büyük olan o filtreden geçemez. Bu şekilde ayrılır. Tanecik boyutu farkıyla. Yüzdürme flotasyonda ise deminki örnekte de bakmıştık. Burada yoğunluk farkına dayalı bir ayrıştırma işlemi yapılır. Yoğunluk farkı. Örneğin su kullanıldığı zaman burada sudan yoğunluğu işte büyük olan suyun dibinde kalır. Sudan yoğunluğu küçük olan suyun üzerinde kalır ve bu şekilde ayrılır yoğunluk farkıyla. Kristallendirmede çözünürlük farkı kullanılır. Çözünürlük. Örneğin tuzlu suda mesela damıtma dedik. Damıtma kullanılır ama kristallendirme de kullanılabilir. E, kristallendirmede örneğin çözünürlüğün sıcaklıkla değişimi kullanılır. Sıcaklık bir anda düşürülür. E, katı tanecikler işte çözelti dipte kalır. E, dipte kristallenerek kalır ve bu şekilde sonra süzgeç kağıdıyla ayrıştırılabilir gibi. Süzme yönteminde yine tanecik boyutu farkı kullanılır. İşte süzgeç vardır. İşte süzgecin üzerinde kalan, işte süzgeçteki taneciklerden büyük olan üstünde kalır. Diğeri alta geçer. İşte kumlu suda olduğu gibi. Kum süzgeç kağıdının üzerinde kalır. İşte su aşağı geçer. Tanecik boyutu farkı. Ayırma hunisinde yoğunluk farkı. Yoğunluk farkı. Örneğin işte zeytinyağlı su gibi. Ayrımsal damıtmada kaynama noktası farkı. Kaynama noktası farkı. İşte etil alkol, su. Etil alkol yetmiş sekiz derecede kaynıyor. Su yüz derecede kaynıyor. Bu farka dayalı. Ayrımsal kristallendirmede ise yine kristallendirmede olduğu gibi çözünürlük farkı. Daha doğrusu çözünürlüğün sıcaklıkla değişim farkı kullanılarak yapılır. Özütleme ekstraksiyonda ise yine çözünürlük farkı. İşte uygun bir çözücüyle işte bir karışımdan bir madde ayrılıyor. İşte mesela tuzlu peynire su döküyorsun. Su tuzu ayırmış oluyor, özütlemiş oluyorsunuz gibi. Elemede yine tanecik boyutu farkı. Elek kullanılıyor. İşte kum, çakıl gibi karışımlarda tanecik boyutu fark. Diyerek yani ikinci ünite karışımlarla ilgili son kısmı zaten ayırma teknikleri buradan burayla birlikte bitmiş oluyor ikinci ünite. Sorular da zaten ikinci ünite ağırlıklı gelir. Birinci üniteden de yine işte mol ve temel kanunlarla ilgili birkaç tane soru gelebilir. Örneğin ben burada birinci ünite işte buradan temel kanunlardan, katlı oranlar kanundan bir soru aldım. Bir grafik vermiş ve X ve Y elementlerden oluşan iki farklı bileşikten birinci bileşiğin formülü X iki Y üç diyor. İkinci bileşiğin basit formülü nedir diye sormuş. Şöyle yapalım. X ve Y diyelim. Birinci bileşik ve ikinci bileşik. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Şimdi birinci bileşik yani maviyle gösterilen bileşikte X'in kütlesi on altı gramken on altı gramken Y'nin kütlesi on sekiz gram.
İkinci bileşikte X'in kütlesi on altı gramken Y'nin kütlesi yirmi dört gram. Birinci bileşiğin formülü X iki Y üç. Şimdi burada pratik yolu kullanacak olursak bakın. X'in kütleleri aynı iken on altı on altı. O zaman diğer bileşikte de X sayısını aynı yapıyorum. iki, iki, üç olsa üç diyecektim. dört olsa dört. Aynı, aynı alıyorum. Y'ler arasındaki oran kaç? Bakın buraya da Y, A diyelim şöyle. Y'ler arasındaki oran kaç? on sekiz bölü yirmi dört. Eşit olmalı üçün A'ya oranı. Yani üçün A'ya oranı eşittir on sekizin yirmi dörde oranı. Şimdi burada on sekizi altıya böldüm üç, yirmi dördü altıya böldüm dört. üç, üç ise dört, A burada dört gelir. Yani x iki y dört ama basit formülünü istiyor. ikiye böldüm her ikisinde bir, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Dolayısıyla cevap x y ikidir. Son bir soru, mol ile ilgili bir soru. sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu içeren diyor. Bakın sıfır virgül sekiz mol karbondioksit demiyor. sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu içeren. C O iki bileşiği ile ilgili A mol sayısı kaçtır? Bakın sıfır virgül sekiz mol içeriyorsa sıfır virgül sekiz bölü ikiden sıfır virgül sekiz bölü ikiden demek ki sıfır virgül dört mol C O iki varmış. sıfır virgül dört mol C O iki, yani mol sayısı kaçtır? sıfır virgül dört moldür. Çünkü sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz mol oksijen içeriyor. sıfır virgül dört çarpı birden sıfır virgül dört mol de karbon içeriyor. B şıkkı kaç gramdır diyor. Şöyle N eşittir M bölü M A'dan bulalım. Mol sayısını zaten bulduk bileşiğin sıfır virgül dört eşittir M bölü. M A'sı da bakın burada verilmiş. Karbon on iki, oksijen iki tane var. on altı çarpı iki. Şöyle M A'sı diyelim. on iki artı on altı çarpı bakın iki. otuz iki artı on ikiden kırk dört. kırk dört. Dolayısıyla M burada. kırk dört ile dördü çarpalım. sıfır dördü çarpalım. dört kere dört on altı, elde var bir. on altı bir de elde vardı. on yedi, bir virgül geldim şuradan. on yedi virgül altı gramdır. Son olarak kaç tane, dikkat edin, atom içerir? sıfır virgül dört mol karbondioksite bakın. Normalde bir tanesi bir karbon, iki oksijen, üç tane var. sıfır virgül dört molünde sıfır virgül dört çarpı üçten bir virgül iki mol atom var. Ama bize kaç mol değil kaç tane diyor. E bir molde kaç tanedir? bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Dolayısıyla cevap bir virgül iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atomdur. Ya da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç yerine N A da kullanılabilir. bir virgül iki çarpı N A tane atom diyebiliriz. İkisi de doğru cevaptır. İkisi de, hatta şurada bir virgül iki ile altı virgül sıfır iki çarpı yazarsak daha da güzel olur. Diyerek bununla birlikte soruları bitirmiş olduk. Dediğim gibi sınav ikinci ünite ağırlıklı gelecek. Üçüncü üniteden soru çıkmaması gerekiyor. Yine birinci üniteden de sorular gelebilir. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Umarım yüksek puanlar alırsınız. Hepinize iyi dersler. Başka derslerde görüşmek üzere.